Sevgili arkadaşlar, bir adam bir kulübe gider. Orada bütün bakışlar ona çevrilmiştir. O adamda özel bir şey vardır. Bunun nedenini tam olarak açıklamak zor. O adam oldukça çekicidir. Kadınlar ondan etkileniyor gibi görünüyor. Bazıları onunla sohbet etmek ister. Bazıları onunla dans etmek ister. Kadınların gizliden gizliye neleri çekici bulduğuna dair bilimsel çalışmalara bir göz attım. Kadınların internette bazı sitelerde neler söylediklerini de okudum. Gerçek şu ki görünüş denklemin sadece küçük bir kısmı. Birinci maddede kravatı gevşetmek geliyor. Kravatı gevşetmek gibi basit bir hareket bile çekiciliğinizi artırabilir. Özellikle kadınlar uzun bir iş gününün ardından gelen erkeğin bu hareketi yapmasını oldukça çekici buluyorlar. Yoğun bir iş gününün ardından kravatını gevşeten bir adamın imajı oldukça seksi geliyor. Reddit isimli bir site var arkadaşlar. Oraya girin, bunu kendi gözlerinizle görün. Birkaç kadın bunu doğrudan cinsel fantazilerle ilişkilendiriyor. Orada şöyle bir yazı vardı. Kravatını gevşetirse oldukça bonus bir hareket. Kravatını boynuma takıp beni kendine çekip öperse 3 kat bonus. Bunun gibi yorumlar gördüm arkadaşlar. İkincisi, ona yumuşak bir bakış verin. Genellikle erkeklere şu öğretilir. Sert bakarsan, tahakküm edersen bu erkekliğin anahtarı. Ancak konu kadınlara gelince biraz hassasiyet işe yarar. Yumuşak, samimi bir bakış kelimelere gerek kalmadan pek çok şey anlatabilir. Kadınlar genellikle erkeklerin onlara sıcaklık ve hassasiyet ile bakmalarını takdir ederler. Bu onlara değer verildiğini ve anlaşıldığını hissettirir. Yumuşak gözler hassasiyeti, sevgiyi ve çekiciliği yansıtır. Bir dahaki sefere onunla birlikte olduğunuzda o yumuşak bakışınızla gözlerine derinden bakmayı deneyin. Elbette ki bu onun kalbini eritecektir. Demek ki arkadaşlar, yumuşak bir bakış kadınların en büyük tercihi. Bir diğeri, tutkuyla konuşun. Tutku bulaşıcıdır arkadaşlar. İlgi alanlarınız ve hayalleriniz hakkında coşkuyla konuştuğunuzda kadınlar bunu oldukça çekici bulacaktır. Sanata, spora, tiyatroya, buna benzer şeylere sevginiz olsun. Kadınlar tutkularınızı gizlice onlarla paylaşmanızı istiyorlar. Bu sizin derinliğinizi gösterir. Konuşmalarınızı da daha heyecanlı hale getirir. Bu elbette hali hazırda bir çekim kurulduğunda işe yarar. Hem kadınlar hem erkekler için geçerlidir. Kadınların gizliden gizliye isteyecekleri şeylerden biri söyleyeceklerinizi duymaktır. Bir makalenin belirttiği gibi tutkulu erkekler hedeflerine kararlı görünüyorlar. Ne istediklerini biliyor gibi görünüyorlar ve onları hiçbir şey durduramaz. Bu da oldukça seksi geliyor. Bu durmadan sıradan şeyler hakkında gevezelik etmeniz anlamına gelmez. Kadınların bir erkekte gizliden gizliye sevdiği şeylerden biri Kollarını sıvayan erkekler. Kollarınızı sıvamak cinsel çekiciliğinizi artırmanın bir diğer yoludur. İster kısa, ister uzun kollu giyin, işe yarar. Uzun kollu bir gömlek söz konusu olduğunda kolları sıvamak ön kolları gösterir. Kısa kollu bir gömlekle de birkaç rulo yaptığınızda omuzlarınızı vurgulamış olursunuz. Bir diğeri, imza kokusu gücünden faydalanın. Peki bu bir zorunluluk mu? Elbette hayır. Aslında pek çok kadın natürel bir sabun kokusundan hoşlanır. Ama bazı kokuların kadınların dikkatini çektiği bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. Bunlar güçlü erkeksi kokuları içerir. Misk, sedir ve ud gibi güçlü kokular. Bunlardan herhangi bir işe yarayabilir. Tersine narenciye içeren kokulardan kaçınmalısınız. Erkekleri biraz canlandırır ama kadınların pek hoşlanmadığı bir koku. Kadınların gizliden gizliye bir erkekte görmek istedikleri diğer bir konu da kitap okumak. Söyleyeceğim şey şu arkadaşlar. Okumak güçlü bir eşleştirme aracı. Edebiyat insanları bir araya getirir. Monte Cristo Kontu, Muhteşem Gatsby gibi romanları okumuş bir insan Breaking Bad izleyenden daha kıymetli. Bir diğeri, empati gösterin ve aktif dinleyici olun. Kadınlar konuştukları konu her neyse ona empati gösteren, aynı zamanda aktif bir dinleyici olarak davranan erkeklerden oldukça hoşlanıyorlar. Bazen bir erkek çok konuştuğu zaman ona sus diyemezler ama gizlice bir erkeğin aktif dinleyici olmasını isterler. Bazen çözüm sunmadan duygularını anlamanızı isterler. Bu nedenle günü hakkında konuştuğunda veya düşüncelerini paylaştığında ona şefkatle kulak verin ve duygusal olarak onun yanında olduğunuzu bilmesini sağlayın. Bir diğeri de gizliden gizliye liderlik etmenizi isterler. Kadınlar buluşma planlarını erkeğin yapmasını beklerler. Çoğu zaman gizliden gizliye bunu çok sık yapmalarını da beklerler. Düşünceli randevu fikirleriyle onu şaşırtabilirsiniz. Ya da özel bir akşam organize etmek için çaba gösterebilirsiniz. Bu ilişkiye yatırım yaptığınızı, birlikte kaliteli zaman geçirmeye özen gösterdiğiniz anlamına gelir. Kadınlar gizliden gizliye erkeğinden iltifat bekler. Elbette bu iltifatlar gerçek olmalı. İltifatlar baş sallamaktan daha önemli arkadaşlar. Bir kıyafet giydiği zaman nasıl olmuş diye size sorarsa başınızı sallamaktan ziyade ona hoş göründüğünü söyleyebilirsiniz. Bu iltifatların gerçek olduğunu hissettiklerinde bunu takdir ederler. Genel övgüler yerine onda gerçekten hayran olduğunuz nitelikleri her neyse onları fark ettiğinizi belirten iltifatlar kullanın. Bu ona benzersiz bir şekilde değerli olduğunu ve değer verildiğini hissettirir. Kadınların gizlice yatakta beklentileri de şöyledir arkadaşlar. Kadın daha başlamadan erkeğin bitirmesinden daha kötü bir şey olamaz. Kadınların orgazma ulaşması oldukça uzun sürer ve ön sevişme kadınlar için çok önemlidir. Diğer bir konuda Seksi reddettiği zaman erkeğin küsmesi. Kadınlar bunu hiç çekici bulmuyor. Belirli nedenlerden dolayı bunu erteleyebilirler ama erkek böyle davrandığında onu çocuk gibi görüyorlar. Böyle bir durumla karşı karşıya kaldığınızda bunu kişisel olarak algılamayın. Kadınlar bundan çok şikayet ediyorlar. Bir erkekte gizliden gizliye istedikleri en büyük şey erkeğin anlayışlı olması. Kadınlar bazen kendilerini berbat hissederler. O acı veren kramp, baş ağrıları ve adet öncesi sendromu. Bunların hepsi tamamen ruh katili. O dönemler başa çıkmak için tam bir cehennemdir. O yüzden kısa bir mola vermesine izin verin. Kadınların yine gizliden gizliye bir erkekten istedikleri yıl dönümleri, doğum günlerini unutmaması. Böyle bir durumda telefonunuza hatırlatıcı koymalısınız. Gerekiyorsa annenize söyleyin ya da bir ajandaya not alın. Kadınların bir erkekte gizliden gizliye istediği bir diğer şey romantizm. Romantizm üzerinde biraz çalışılması gereken bir olgu. Mutfakta yolunu bilen bir erkek oldukça romantik ya da seksi görünebilir. Bazı kadınlar için mum, gül yaprakları romantik gelirken bazı kadınlar için yemek yapan erkek oldukça romantik gelebilir. Kalpten gelen şeyler olması özellikle tercih ediliyor. Ona özel bir müzik olabilir. Kendi yaptığınız bir CD olabilir. Diğeri, tırnaklarınızı her gün temizleyin. Kadınların bir erkekte ilk dikkat ettiği tırnaklarıdır. Tırnaklarınız sadece bakım konusunda ne kadar iyi olduğunuzu göstermekle kalmaz. Bu aynı zamanda yatak odasına ne kadar uygun bir erkek olduğunuzu da gösteriyor. Tırnaklarınızı her gün fırçalamalısınız. Malum altında bakteriler birikecektir. Tırnaklarınızı haftalık olarak kesin ve formda tutun. Pek çok erkek tırnaklarına nasıl bir bakım uygulayacağını biliyordur. Öyle değil mi? Bir diğeri erkeğin becerikli olması. Kadınlar elleriyle çalışan, temel onarımları yapabilen erkekleri oldukça seksi buluyorlar. Bir çivi bile çakamayan erkekler var. Hatta bazı kadınlar demonte gelen şeyleri monte eden erkeklerden oldukça hoşlanıyorlar. Ay ben bundan anlamam demeyin arkadaşlar. Bu yüzden asla ellerinizi kirletmekten korkmayın. Reddit'te yine bir kadının belirttiği gibi yeterlilik ve odaklanma oldukça çekicidir. Bu şu anlama gelir arkadaşlar. Patlak bir lastik nasıl değiştirilir? Kitaplık duvara nasıl sabitlenir? Gevşek bir fayans nasıl düzeltilir? Artık bunları öğrenmenin zamanı geldi demek ki. Ve bir diğeri, nazik olun. Çıkarınız olmayan insanlara nasıl davranıyorsunuz? Kadınlar buna çok dikkat ediyor. Genellikle bunu hizmetlilerden, garsonlardan, servis yapanlardan örneklendirirler.
Ve bunun ismine de garson testi derler. Bu testte kadın erkeğin garsonlara nasıl davrandığını gözlemler. Kabul edelim ki gittiğiniz yerde bir personele kaba davranışlarda bulunuyorsanız bu da sizin nasıl bir kişilikte adam olduğunuzu gösterecektir. Böyle konularda kibar erkekler, tevazu gösteren erkekler oldukça beğeniliyor. Bir diğeri sade beyaz bir tişört giyin. Garip bir şekilde spesifik görünüyor. Ama bilimsel kanıtları var. 2013'te bir araştırma yapılmış arkadaşlar. Kadınlar beyaz tişört giyen erkekleri diğer erkeklere göre %12 daha çekici bulmuşlar. Beyaz tişörtler elinizin altında en çok yönlü araçlar arasındadır. Sadece harika hissettirmezler. Aynı zamanda harika görünürler. Neden biliyor musunuz? Düz beyaz tişörtler omuzları daha geniş gösterir. Daha ince bel yanılsaması yaratır. Genellikle çok fazla egzersiz yapmamış ya da formda olmayan erkekler için idealdir. Fit bir vücutta da daha marjinal bir artış görülmüş. Bir diğeri hafif bir sakal. Hafif kirli bir sakal kadınların evrensel olarak sıcak kabul ettiği bir tarz. Bir araştırmaya göre kirli sakallı erkekler tek gecelik ilişkiler için oldukça çekiciymiş. Uzun vadeli ilişkilerde de dolgun sakallı erkekler tercih ediliyormuş. Aslında kadınların gizlice istedikleri bu şeyleri yapmak hiç de zor değil. Örneğin bir kitap okumak ne kadar zor olabilir ki? Bu saydıklarımın hiçbiri de sizi rahatsız etmeyen şeyler. Siz kendiniz tanıdıkça o insanı neler yapabileceğiniz üzerinde 3 aşağı 5 yukarı bir fikir edinebilirsiniz. Her insan farklı farklıdır. Her insanın düşünceleri de duyguları da farklıdır. O yüzden her kadın bunu seviyor diyemiyoruz. Bazı araştırmalar ve bazı internet forumlarında okuduklarımdan faydalanarak sizlere bunu anlatmaya çalıştım. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.